Hallo, herkese merhaba. Arkadaşlar şu an Almanya Neubrandenburg şehrine doğru gidiyoruz. Şu an şehrin içindeyiz ve burası küçük, kendi halinde çok güzel bir yer. Şehrin ilk girişinde Wiek Hauser evlerine denk geliyorsunuz. Bu yapılar 3-4 metre uzunluğunda orta çağ zamanında yapılmış şehri çevrilen yapılardır. Wiek Hauser evlerinin tam çaprazında Regional Museum'a denk geliyorsunuz. Müzeye giriş ücreti kişi başı 6 euro şeklinde belirlenmiştir. İlk girdiğinizde eşyalarınızı bırakabileceğiniz bir dolap mevcuttur. Eşyalarınızı bıraktıktan sonra güzel bir şekilde müzeyi gezmeye başlıyorsunuz. Ve müzeyi gezerken benim gibi bol bol fotoğraf çekilebilirsiniz. Müzeden çıktıktan sonra eğer ki yorulursanız şehrin tam merkezinde bir AVM mevcuttur. Her türlü kafe de var içerisinde. Dilediğiniz gibi çay kahvenizi içebilirsiniz. Oradan sonra Konzertkirche'ye denk geliyorsunuz. Orada bol bol fotoğraf çekilebilirsiniz. Konzertkirche 1298 yılında Marienkirche şeklinde adlandırılmıştır. Daha sonra Konzertkirche şeklinde adlandırılmış. Oradan çıktıktan sonra Stargarder Tor kapısına denk geliyorsunuz. Hepsi birbirine çok yakın. Orada bol bol fotoğraf çekiliyorsunuz. Oradan Tollensee Gölü'ne doğru yol alıyorsunuz. Tollensee Gölü 11 kilometre uzunluğunda, 2,5 kilometre genişliğindedir ve çok güzel bir manzaraya sahiptir. Oradan bol bol fotoğraf çekildikten sonra geri dönüş yolunda denk geldiğiniz kafede kahvenizi, çayınızı içebilirsiniz. İyi gezmeler.